Şimdi o Yok yok, size demedim.
Efendim?
Ay maşallah ya. Eriza'yı da yaptık.
Evet.
Yeni kutularımızın üzerine Eriza. Onun tehcilini de al Eriza'nın. Tamam mı?
Tamam. Dönüme iki kişi çalışıyor.
He.
Burası şimdi e, ilk hasat oluyor. Gittikçe burası elli altmış kişiye çıkacak. Evet.
Çıkar.
Evet.
Ya biz Anadolu çocuğuyuz ya. Hey, aroması çok güzelmiş ya. Seni tebrik ediyorum.
Sağ olsun.
Biz artık domatesleri yemek için buraya geleceğiz. Biz şu anda jeotermal suyla ısınan seramızdayız. Domates hasadı için geldik. Yaklaşık kırk bin metrekarelik kapalı alanda ilk ürünümüzü alıyoruz.
İlk ürünümüzü bugün.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, gerçekten bu anlamda e, çok gurur duyduğumu söylemek isterim. Ee, kırk ve altmış kişi arasında da bir istihdam getirecek burası. Yan tarafta da yüz yirmi dönümlük bir yer tahsis ettik.
yüz yirmi dönüm.
Şu anda jeotermal seranın içerisindeyiz. Burası iki bin on dokuz yılı içerisinde İl Özel İdaresi tarafından ruhsat başvurusu yapılmış. iki bin yirmi iki yılı içerisinde de özel idare burayı ruhsatlandırmıştır. Şu anda yaklaşık kırk bin metrekarelik bir alanda ilk ürünümüzü alıyoruz. Ben ümit ediyorum ki aynı zamanda bizler yüz yirmi dönümlük tahsisten de sonra jeotermal ile suyla üretilen organize sanayi konusunda da ilk adımları atmış olacağız.
Evet.
İnşallah Erzincan bu sera anlamında da, yani bunun önemi şu arkadaşlar, burada üretim on bir ay oluyor.
Evet, doğru.
on bir ay olduğu için üretim kapasitesi de çok çok artacaktır. Erzincan'ımız için tarım anlamında çok büyük bir kazançtır.
Azerbaycan'da seracılık yapıyordum. Sonradan Türkiye'ye geldim. Burada seraya başladım. İlk seram Türkiye'de Yozgat Sorgun'da. İkinci seramızı burada kurduk. Burada şu anda yüz yirmi dönüm bir sera kurulumu e, başlattık. kırk dönümü şu anda bitti. E, üretime geçtik. Bugün itibariyle ilk hasatımızı yapıyoruz. İnşallah bir on gün sonra da ikinci projenin devamı, bu projenin devamına kırk dönüme başlanacak. O da Allah nasip ederse on ikinci ay, on birinci ayın sonları gibi ilk fidemizi yeni seramıza da dikecek.
Fidelerimizi ektik, büyüttük. Bunlar da bizim bebelerimiz. Şu an mesela bu domatesimizin kızarması için şu dalı kesmem gerekiyor. Bunu kestiğim zaman domates kızarmaya devam edecek. Ben gelmem sana çarpar mı?
Tamam, güzel.